Ayda yılda yanıyor hanım nanay vay nanay, nanay güzelim nanay, nanay sevdiğim nanay.
Leli, ben ne güzel bir oyun bu. Adı ne?
Çayda çıra oyunu Liko.
Bu bizim halk oyunlarımızdan biri Liko.
Halk oyunu mu?
Evet canım. Bizim atalarımız, nenelerimiz, dedelerimiz kendilerini karşısındaki kişiye böyle türkülerle, oyunlarla anlatırlarmış.
Aa, ne kadar güzel. Doğru anlamışım, bak bakalım Pembik. Şimdi ben Leli ile önemli bir duygumu paylaşacağım.
Ha?
Leli baksana göğe, ne güzel yıldızlar var.
Ha?
Sanki sana göz kırpar, sanki sana göz kırpar.
<laughs> Harikasın Liko.
İnsanın duygularını dans ve türküyle anlatması çok güzel Pembik.
Bence de. Bak ne getirdik.
Ay, kılavuzun eşiğinde havuçlu kekler bunlar.
Evet ya. Kılavuz ne zamandır havuçlu kek istiyorum diyordu.
Ben de bugün ona küçük bir şaşırtı yapalım diye bu kekleri hazırladım.
Kılavuz geldiğinde çok sevinecek.
Evet, kesinlikle çok sevinecek.
Hadi üç deyince mumlarımızı üfleyelim.
1, 2, 3.
Aa, kılavuzun keki hala yanıyor.
Hep beraber onunla söndürelim. Kılavuz gelince yakarız bunları tekrar.
Hadi 1,
2, 3. Biz geldiğimizde gökyüzüne bakıp ne düşünüyordun Liko?
Türküyle de söylediğim gibi şu yıldızların ne kadar güzel olduğunu düşünüyordum Leli.
Evet, gerçekten çok güzel görünüyorlar.
Çok güzel ve çok uzak.
Uzak derken? Hı?
Ha?
İşte baksana bizden ne kadar uzaktalar. Bak elimi böyle uzatıyorum, uzatıyorum ama onlara dokunamıyorum.
Ha?
<laughs> Buraya gelsem bile hala dokunamayacağım kadar uzaktalar.
Anladım. Evet, şimdi sen de bizden uzaktasın Pembik.
<laughs> Doğru Liko. Ben de şu an